Yuvasız bir kuş ile kuşsuz bir yuvanın hikayesi bu. Susuz bir saksı, kurumuş bir çiçek, yaralı bir böceğin hikayesi. Nasıl anlatsam, bilemedim ki. Kelimelere sığmaz hecelerin, sabahları olmaz geceleri, yalan olan nicelerinin hikayesi. Kabul olmaz duaların, adres bulmaz devaların, hayır etmez şifaların hikayesi. Yazarsız bir romanın, kararsız bir zamanın, zararsız bir adamın hikayesi. Kuş konmaz bir çınarın, suyu içilmez pınarın, telafisiz yılların hikayesi. Velhasıl nasıl söylesem, iniş olmayan bir yokuş, kanadı kırık garip bir kuş, sanki yaşıyormuş gibi yapanların hikayesi. Gözleri ağlamaklı, umutları hep saklı, yazdıkları yasaklı olanların hikayesi. Bacası tütmeyen bir evin, ocağı olmayan alevin, küçücük kalmış bir devin hikayesi bu. Amacı olmayan gayem, varisi olmayan payem, harap olmuş sayem. Dedim ya işte, bu hikaye benim hikayem.